Bazen hayatın karmaşasında kayboluruz, dua ederiz, sabrederiz ama içimizde bir ses, acaba Allah beni seviyor mu, diye sorar. Oysa Allah'ın sevgisinin işaretleri her gün karşımızda, bazen bir huzur anında, bazen bir imtihanla, bazen de içimize doğan o sessiz huzurla. Bu videoda, Allah'ın sizi sevdiğinin 5 güçlü işaretini keşfedeceksiniz. Ruhunuza dokunacak, kalbinizi güçlendirecek bu manevi yolculuğa hazır olun. Videoya geçmeden önce, bizlere destek için abone olup, beğenmeyi ve paylaşım yaparak, yorumlara amin yazıp, hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olalım inşallah. Bazen sessiz bir gecede içimizi tarifsiz bir huzur kaplar, o an, Allah'ın sevgisini hissettiğimiz andır. Ama gerçekten Allah bizi seviyor mu? İşte bu sorunun cevabını gösteren 5 ilahi işaret. 1. Kalbinde nedensiz bir huzur varsa, zorlukların içinde bile kalbinde sükunet buluyorsan, işte bu, Allah'ın seni sevdiğinin ilk işaretidir. Çünkü Allah, sevdiği kulunun kalbine huzur indirir. Kur'an'da buyurulur, kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Rad 28. 2. Günah işlediğinde vicdanın sızlıyorsa, her düştüğünde, ben bunu neden yaptım, diye içten içe pişmanlık duyuyorsan, bu senin kalbinin hala diri olduğunun kanıtıdır. Allah, sevdiği kullarının kalplerini katılaştırmaz. O sızlayan vicdan, Allah'ın seni bırakmadığının göstergesidir. 3. Zor zamanlarda dua etmeyi unutmuyorsan, her sıkıntıda yönünü ona çeviriyorsan, sen seçilmiş bir kalpsin. Çünkü Allah, kendisini unutmayan kullarını özellikle korur. Belki duan hemen kabul olmaz ama bil ki her amin gökyüzüne yazılır. 4. Hayatında engeller varsa, bu bir ceza değil, arınmadır. Bazen işler ters gider, yollar kapanır, insanlar gider. Ama unutmamalısın, Allah sevdiği kulunu imtihan eder. Çünkü sevgi, sabırla sınanır. Allah bir kulunu severse, onu imtihan eder. Hadisi şerif. 5. Kalbinde Allah aşkı uyandıysa. Eğer kalbinde Allah sevgisi uyanmışsa, bu onun sana yönelttiği bir davettir. Çünkü Allah seni sevmese, seni kendisine çağırmazdı. Her, la ilahe illallah, deyişin, Allah'ın, ben seni seviyorum, demesidir. Eğer bu 5 işaretten birini bile yaşıyorsan, bil ki Allah seni unutmamış. Sadece biraz daha sabret, biraz daha şükret. Çünkü Allah seni her halinle seviyor. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolar için abone olun. Ahir Zaman Yolculuğu.